Bugün sizler için özellikle meme ucu yara ve çatlaklarından şikayet eden annelere biz ayva çekirdeği jeli hazırladık. Bunun için ihtiyacımız olan bir fincan su, içme suyu ve yediğimiz ayvanın ortasında bulunan çekirdekleridir. Bu çekirdekleri suyumuzun içerisine atıyoruz ve suyumuzu da yaklaşık 7-8 saat kadar buzdolabında dinlendiriyoruz. Jelimsi bir sıvı oluşacak ve oluşan bu jelimsi sıvı da meme ucuna soğuk soğuk sürülerek annelerimizi rahatlatacaktır. Bebeğinizi yara ve çatlaklardan dolayı emziremiyor ve şiddetli ağrı acı çekiyorsanız